Bir varmış bir yokmuş. Bir zamanlar sevimli, küçücük bir köyde yoksul bir köylü yaşarmış. Bu köylünün bir tavuğu varmış. Köylü bu tavuğu çok severmiş. Tavuk da ona her gün bir yumurta yaparmış. Ama bu yumurtaların ilginç bir özelliği varmış. Yumurtalar altındanmış. Köylü her gün kümesten aldığı altın yumurtayı şehre götürür, kuyumcuda satarmış. Yoksul köylü giderek zenginleşmeye başlamış. Zenginleştikçe de huyu değişiyormuş. Artık para kazanmak için çalışmak zorunda kalmıyormuş. Çalışmadan, yorulmadan para geldiği için de paranın değerini bilmiyormuş. Gereksiz yere para harcamaya, ihtiyacı olmayan şeyler almaya başlamış. Lüks içinde yaşamaya alıştığından bir süre sonra para yetersiz gelmeye başlamış. Artık daha fazla parası olsun istiyormuş. Kümese gittiğinde tavuğu eskisi kadar sevip okşamıyor, ona verdiği altın yumurtalar için minnet duymuyormuş. Zamanla tavuğun karnında bir hazine sakladığına inanmaya başlamış. Eğer tavuğun karnını keserse bu hazineye ulaşacağını, ömrü boyunca krallar gibi yaşayacağını düşünüyormuş. Aç gözlü köylü bir sabah elinde bıçakla kümese girmiş. Tavuk köylünün kötü niyetini anlayıp kaçmaya başlamış. Ama köylü hazineye ulaşmayı kafasına koymuş. Yakaladığı gibi kesmiş tavuğu. Aceleyle karnını açmış, merakla içine bakmış. Bir de ne görsün? Tavuğun karnında ne altın var ne de hazine. Açgözlülük yaptığı ancak o zaman aklına gelmiş. Ama artık iş işten geçmiş. La Fontaine'den masallar, Altın Yumurtlayan Tavuk. Gelelim şimdi olayın zamanımıza uyumlu olarak tarafımızdan yorumlanmasına. Şimdi bir kere evladım, altın yumurtlayan tavuk olmaz. Heh. Şimdi bir kere bu tavuk seni çok seviyormuş, sen de onu çok seviyormuşsun. Tabii büyük ibret ama şimdi ben olaya biraz reel açıdan bakmak durumundayım yani. Masal anlatımlarımın ikinci perdesinde bu bölüm olacak. Yani sen tavuğu okşayacaksın, seveceksin. Ondan sonra tavuk da sevincinden sana altın yumurta sıçacak. Yok öyle bir dünya kardeşim, bu bir. İkincisi, Doğru mevzu. Çünkü bu vampir huylu insanlar kardeşim, gerçi zaten dünyanın büyük yüzdesi böyle, doymazlar. Kazandıkça daha çok isterler. Kazandıkça daha çok isterler. üç yüz lira istese bir fakir, üç yüz lirayı ona verip boşa harcamak yerine üç milyon kazanmayı yeğlerler. Ya halbuki belki öyle açgözlü olmasa, tavuğu da ıkındırıp sıkındırmasa tavuk düzenli sürümden kazan hesabı yumurtalarını bırakmaya devam edecekti. Bu gavat da, bu gerizekalı da dünyanın en zenginleri arasında yerini alacaktı. Ama ne yaptı? Açgözlü lavuk tabii gitti tavuk, açgözlü lavuk tavuk. Gitti hırs tabii daha çok daha çok sanki ne bir yerine sokacak, sanki ahirete altınlarla gidecek, hazineyle gidecekmiş gibi elindekiyle yetinmedi. Altın yumurtlayan tavuğu kesti. İyi niyet gitti, bereket de suyunu kesti. İşte bu kadar dostlarım. Çok güzel, ibret dolu bir masaldı. Bir diğer masalda görüşmek üzere.